Aferin oğluma. Bekle öyle. Bekle. Kayıyorsun oğlum sen. <laughs> Otur. Otur. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ney? Hop. Şş. Otur hadi. Otur. Aferin oğluma. Gel. Dur. Sana bir ödül maması verelim. Al. Al oğluma. Al bu. Hayır. Alex büyüyor arkadaşlar, daha küçücüktü. Avucumuz kadardı. Kocaman oldu. Gel bak. Yesene oğlum, ye. Genelde saklıyor arkadaşlar. Hep böyle veriyorum. Saklıyor. Heh, ye. Aferin oğluma. Ben yanındaysam yemek yiyor. Ben yanında yoksam yemek yemiyor. Ye onu. Hadi gidelim, gel. Gel. Koş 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 koş. Gel. Şşt, Alex. Alex. Gel oğlum. Gel oğlum. <laughs> Alex gel. Alex. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim. Alex. Heh, ye. Ye oğlum, ye. Şimdi oturu yeni öğrendik. Hayırı öğrendik. İnsanlarla aramız çok iyi. Değil mi Alex? Küçük küçük kardeşleri geliyor sevmeye her gün.
Video kapandı arkadaşlar. Alex büyüyor iyice. İnsancıl olacak. Küçük küçük kardeşlerimizle oynuyor her gün burada. Bir tek işte kedilere karşı biraz şeyimiz var. O da normaldir. Onu da aşacağız. Yanına sürekli kedi getiriyoruz. Seviyor ediyor. Yavaş yavaş. Biraz uzaktan. <laughs> Daha direkt önüne koyamıyoruz. Güvenmiyorum çünkü. Gel. Kedilerle de arası iyi olursa tamamdır. Ördeklerle, kuşlarla zaten arası iyi. Bir dans ediyor içeride. Geç Alex. İçeri. Biraz daha büyüsün, tasması hazır orada. Şşt. Baba gel. Aferin oğluma. Ayağın kayıyor oğlum. <laughs> Alex. Alex. Alex otur. Otur. Aferin oğluma ya. Aferin, nasıl da oturdu.